Düzceliler 5,9'luk depremin ardından iki geceyi çadırlarda geçirdi. Devlet tüm imkanlarını seferber etti. Kızılay ve AFAD aralıksız çalıştı. Geceyi depremzedelerle geçiren ATV Haber ekipleri dün de Karadere köyünde sarsıntı ile birlikte toprakta oluşan çatlakları görüntüledi. İşte arkadaşlarımızın notları.
Korkuyoruz eve girmeye açıkçası.
Çadırda yatacağız. Gecemiz çok güzel geçti. Çadırlar çok çok sıcaktı.
Korkusu sürüyor ama depremzedeler devletin imkanları sayesinde kendilerini güvende hissediyor.
Burada güvendeyim. Yani çocuklarımla güvendeyiz.
Düzceliler 5,9'luk depremin ardından ilk geceyi çadırlarda geçirdi.
Bu gece gitmeyi düşünmüyoruz. Zaten giremeyiz de. Bizim ev tamamen çatladı.
Bu bölgeye 17 çadır kuruldu ve Düzceliler de çadırlarda yerini aldı. Saat şu an 23.55 ve Düzceliler geceyi işte bu şekilde burada geçiriyor.
Allah razı olsun, devletimiz zamanında müdahaleler etti. Allah razı olsun diyoruz. Bizi böyle boşta bırakmadı, sokakta bırakmadı.
AFAD'a sığındık şu an. AFAD çadırlarına güvendik.
Kızılay ekibi gece gündüz demeden burada Düzcelilere yemek dağıtıyor. Menüde kuru fasulye, pirinç pilavı ve çorba var.
Kızılay'ından AFAD'ına kadar, belediyelerimize kadar bütün kurumlar ellerinden geleni yapıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın şöyle bir talimatı var. Buradan çıktığımız zaman kimsenin zihninde depremde yaşadığı travma kalmamalı.
Şu an saat 08.25 Gölyaka pazar yerindeyiz. Buraya 60 çadır kuruldu. Düzcelilerin bir kısmı işte geceyi bu çadırlarda geçirdi. Yerleşim yerine 100 metre uzaklıktayız. Şu an Sarıdere köyündeyiz ve burada depremin izlerini çok net bir şekilde görüyoruz. Topraklar depremle birlikte çatlamış durumda ve derin yarıklar oluşmuş.
Deprem sonrası ikinci gecede Düzce'ye yağmur düştü. Depremzedeler çadırlara sığınarak yağıştan korundu.
5 katlı binadan çıktık. Hasar da var binamızda. Artık yağmur değil bu afatımız olmasın. Yağmura razıyız.